Biraz da Yunanistan'daki yaşamla ilgili, yani insanların hayata bakış açısını biraz aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. Şu anda Kukaki'deyim. Burası Zini ile Deiku Caddesi'nin kesişimi. Semtleri gösteriyoruz, evleri gösteriyoruz. Yunanistan'da oturum izni almayla ilgili süreci anlatıyoruz. Biraz da Yunanistan'daki yaşamla ilgili, yani insanların hayata bakış açısını biraz aktarmaya çalışıyorum. Buraya ilk geldiğim zaman burada insanların nasıl haber aldığı konusunda hep nerede haber alıyorlar, nasıl yapıyorlar, nereden bilgi alıyorlar da hepsi toplanıyor, hepsi yürüyüşlere katılıyor. Bu hep ilgimi çeken, merak ettiğim bir konuydu. Sonradan anladım ki bu tarz afişlerle bu iletişim kuruluyor. Şimdi buradaki afişin biraz size yorumunu yapayım, biraz tercüme edeyim. Şimdi şöyle başlıyor. Anarşist kelimesini biliyorsunuz. Anarşizm Yunanistan'da devlete karşı, düzene karşı olan kelimenin aslı budur. Şimdi anarşist kelimesini biliyordum, feminizm kelimesini biliyordum. Bu anarşist feminist. Kötü fena bir şey bu. 8 Mart'ta bir yürüyüş ile ilgili. Tabii bu yürüyüş yapıldı. Hatta Yunanistan'dan yayın yapan Yunanistan'da Yaşam TV. Bu yüzünü göstermeyen Mehmet arkadaşımız var. Onun Instagram kanalında bu yürüyüşle ilgili videoyu görebilirsiniz. Canlı yayında ben gördüm. Burasını biraz tercüme edeyim. Klasmonos meydanında saat 1'den saat 6'ya kadar 8 Mart'ta diyor ki korkumuzu ihtilal yapalım. Yani erkeklerin hegemonyasına karşı çıktığımız zaman her türlü hegemonyayı da yenmiş oluruz. Burada tabii bayağı bir saydırmış. Burada kadınlar rahat yaşıyorlar. Tabii ki kadınların yaşantısı burada aslında diğer ülkelere oranla karşılaştırırsak rahat. Kadınların yaşantısıyla ilgili bazı problemler burada da olabiliyor. Ancak burada fark şu ki hakkını aradığın zaman buluyorsun. Kanunlar çalışıyor, savcılar çalışıyor, kamuoyu bu konuda çok fazla destek veriyor. Olmuyor mu? Oluyor. Ama o kadar kolay değil ve eninde sonunda suç işleyenler ve bu konuda kadınlara genel olarak kötü davrananlar cezasını buluyor. Yağmur yağıyor. İkinci kötü hava şartları saldırısına maruz kaldık yine. Atina'dan selamlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.